Sizlerle birlikte yeni aldığım çiçekleri dikiyorum. Ben toprağını şey yapmaya başladım. Diğerini de şimdi sizlerle dikeceğim. Bunu ben şimdi diktim.
Çok güzel. Adı ne?
Adını e, ben bunun cinsi menekşe.
Onun adı ne?
Menekşe çiçeği bu ama adını daha koymadım. Kendime özgü bir ad da koyacağım. Şunu da dikeceğim ama onun adını bilmiyorum.
Bir mahzun mor menekşe ağlıyor mu ne?
Şimdi iyice oldu mu?
Bastır.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci çiçeğimi dikiyorum. Birinci çiçeğimi diktim. İkinci çiçeğim için biraz toprak koyuyorum dibine. Çok da koymamam gerekiyor çünkü zaten burada ıslak toprak var. Bu toprakların hepsi ıslak olduğu için yeter.
Tamam. Ortasını aç istersen. Hı, koy.
İşte.
Çok açma.
Şimdi bu çiçeği koyacağız. Bu çiçeğin adını bilmiyorum. Yani ne cins bilmiyorum. Öbürü menekşe. Ama bunu bilmiyorum.
Hı hı.
Öğrenirsem size de söylerim.
Asıl ne yapıyorsun?
Ekmek atıyor. <laughs> Tavuklara ekmek atıyorum ben.
Hı. Mahzun mor menekşe. Bence şu daha güzel.
Mor menekşe daha çok yani daha çok bilindiği için mor menekşe aldım. Orada kırmızı menekşe falan da vardı. Ee, neyse ben bunu dikeyim. Sonra size gösteririm. Fotoğraf çekip gösteririm. Görüşürüz. Hepinize, hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.